Bakırçaytürk.com.
Değerli seyirciler, merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün de yine ilgiyle izleyeceğinizi umduğumuz bir programla karşınızdayız. İşçi hakları savunucusu bir yayın ile karşınızdayız bugün daha doğrusu. Şöyle özetleyeyim ben size yayının girişinde. İzmir'in Dikili ilçesinde faaliyet gösteren Danimarka menşeli Queen tarım seralarında çalışan işçiler, sendikal haklarını kullanmak istedikleri için uzun süredir sistematik baskı, tehdit ve ayrımcılıkla karşı karşıya. Queen Tarım, İzmir Dikili'deki serasında çalışan çoğunluğu kadın olan yaklaşık 350 işçi, sendikal haklarını savunmak için Birleşik Tarım Orman İşçileri Sendikası çatısı altında örgütlendi. Ancak işveren bu karara karşı sert tutum aldı ve işçilerin mağduriyetlerine yol açtı. İşçiler sendikal haklarını kullanmak isterken işveren yetki itirazı, ücret zammı engeli, baskı, mobbing ve ciddi tehditlerle karşılaştılar. Özellikle kadın işçilerin şiddetle tehdit edilmesi, taşeron servis şoförlerinin de buna dahil olması, iddialar bu yönde, bu süreci mağduriyet boyutuna çıkardı. Queen Tarım işçileri hem hukuki hem uluslararası destek arayışlarıyla mücadelelerini sürdürüyor. Bu kapsamda bu konuyu kiminle konuşacağız? Birleşik Tarım Orman İşçileri Sendikası Genel Başkanı Sayın Mehmet Çak şu anda karşımda. Mehmet Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar Murat Bey.
Teşekkürler. Az önce söylediklerimi siz daha iyi biliyorsunuz. Hepsini dinlediniz. Orada nasıl bir neyle karşılaşıyor işçiler? Tabii bunları özetledim ben az önce ama siz ayrıntılarını söyleyeceksinizdir mutlaka. Bir müddet evvel biliyorsunuz Agrobay Seracılık'ta da bir şeyler yaşanmıştı. İşçilerin işte işten çıkarılmaları ve tazminatlarını alamamaları, mahkemelik olunması vesaire. Fakat burada durum farklı galiba. Burada tacizden falan bahsediyorsunuz. Burada farklı şeyler var. Ne oluyor Queen serasında?
Şöyle söyleyeyim öncelikle Murat Bey, buradaki kadın arkadaşlarımız, buradaki bu ağır iş gücüne rağmen işte fazla çalıştırılmış olması, fazla mesai ücretlerinin ödenmemiş olması, düşük maaşların olmasından dolayı yani oradaki arkadaşlar eşit ücret talebiyle Fazla çalışma sürelerindeki yapılan mesailerin ödenmemesi, uzun çalışma koşulları, bunlara istinaden sendikamıza başvuru yaptılar. Örgütlenme süreci, işte ülkemizdeki yasal kanunları ne gerekiyorsa bu şartlar uygulanarak %51 çoğunluk alınmış, yetki başvurusu yapıldı bakanlıktan, bakanlık bize yetki belgesi verdi. O süreç içerisinde işverenle de işte yetki itirazında bulunduk. Biz buna rağmen kendilerine bir görüşme teklifiyle ilgili taslak iletmiştik. Taslak üzerinde görüşmeler yaptık. İdari maddeler üzerinden anlaşma sağladık. Bununla ilgili protokole bağlanmış olan maddelerimiz var. Ama iş ekonomik maddelere gelince işveren açık açık şunu söyledi. Dedi ki yani ben bu şeyi süreci uzatarak enflasyon farkından bunu kazanırım dedi zaten bu parayı. Yani biz orada bizim ekonomik maddeler üzerinde yazmış olduğumuz bir maddemiz vardı aslında. Biz oradaki işverenin işçilerle bakış açısıyla alakalı olan bir maddemizdi bizim. Sabah kahvaltılarında çalışan arkadaşlarımıza bir simit ya da bir poğaça verilmiş olmasıydı.
Evet.
İşveren bununla ilgili 45 dakika bunun pazarlığını yapmıştı aslında. Bu işverenin işçiye bakış açısını gösteriyor. Çünkü oradaki kadın arkadaşların söylemiş olduğu şey şu: yöneticilerin küfür ettiklerini, hakaret ettiklerini bu şekilde söylüyorlardı. Örgütlenme süreci içerisinde de yaşanan şeylerden bir tanesiydi bu.
Niye ediyorlarmış bunu? İşini doğru yapmadığı gerekçesiyle mi? Niye ediyorlar?
Yani şöyle söyleyeyim, çalışma ortamı içerisinde illaki insanların yanlış hatalı yapmış olduğu şeyler veya yetiştiremediği işler olabiliyor. Yani gün içerisinde sizler de bilirsiniz ki herkes de bilir bunu. Her zaman her insanın kondisyonu, motivasyonu bir olmayabilir. Eksik olan iş olabilir, yanlış iş olabilir ama bu durumlarda hakaretle karşılaştıklarını, tehdit edildiklerini, küfür edildiklerini ki bunu yöneticilerin kendisi de beyan etti. Evet arkadaşımız böyle şeyler yapıyor arada bir, biz ikaz ettik ama ne yazık ki yapıyor diye kendileri de söylediler bunu. Kendileri de bu suçu kabul ettiler ama buna rağmen arkadaşlarımızın başvuru yapılmış olmasına rağmen, bununla ilgili şikayette bulunmuş olmasına rağmen bu arkadaşlar halen görevinin başında. İş yeri temsilci arkadaşlarımız, oradaki diğer arkadaşlarımız evlerine giderek bu süreçten sonra evlerine giderek tehdit edildiler. Hatta oradaki kadın arkadaşımıza bu taşeron servis şoförlerinden birisi arkadaşımıza kafana sıkarız, topuğuna sıkarız. Eşinin yanına, ailesinin yanına giderek topun ucunda eğer bu örgütlenmeyi bırakmazlarsa, sendikadan ayrılmazlarsa topun ucunda işten çıkartacaklar.
Bunu taşeron servis şoförü mü söylüyor?
Bu şekilde Evet, taşeron servis şoförü kadın arkadaşı silahlı tehdit yani.
Peki o servis şoförüne ne? Yani onun ne menfaati var bu işten veya ne zarara uğrayacak? Ona ne?
Tabii ki doğal olarak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Oradaki servis şoförlerimiz, servislerimiz yeterli durumda değil. Yeterli durumda olmaması yaş itibariyle normalde başka bir yerde kullanılmayacak araçların burada kullanılmış olması, 25-30 yaşındaki araçlar arasında servis çekilmesi açısından da uygun olan olmayan araçlar olmuş olduğu
Ha, orada da bir usulsüzlük var yani. Servis olayında da bir usulsüzlük var.
için burada başka bu araçlara başka kimse iş vermeyeceği için burada kendisine böyle bir imkan tanınmış. Hani o bizim deyimimizde söylediğimiz bir şey, patrondan daha çok patroncular devreye girmiş oluyorlar burada. İşçileri bu şekilde evlerine giderek eşlerine işte bakın kızınız ya da eşiniz işte sendikal örgütlenme yapıyor. İşin ucunda işten çıkartacaklar. Biz bir şey yapamayız. Sizler bu olaya müdahale olun diye bu şekilde evlere de giderek tehditte bulunulmuş. Hatta bir kadın arkadaşımıza küfür edilmişti. Yani ağır küfür, burada söyleyemeyeceğim ağır küfürler edilmişti bununla ilgili. İstifa etmezsen. Bu arkadaşımız da ağlayarak istifa etmişti yani. Başka bir evet.
Sendikadan. Evet.
Ağlayarak sendikadan istifa etmişti. Beni de aradı, dedi ki böyle böyle bir şey var. Bana küfür ediyor. Eğer şey olmazsam, yaşım da biraz ilerlemiş olduğu için beni işten çıkaracaklarını söylüyorlar. Yani bu tür bu kadar ileri gidecek bir durumda bizler de bu süreç içerisinde işte temsilci arkadaşımızı farklı işlerde çalıştırarak görevi olmadığı halde işte hepimiz de biliriz bu seraların üzerinde, naylon brandaların üzerinde çalıştırılması iş güvenliği önlemi olmadan. Hatta bunun daha öncesinde yaşamış olduğumuz bir olay da var. Başka fabrikada yaşanmıştı. Kuyuya arkadaşlar indirilerek orada temizlik yapılmıştı. Arkadaşımız zehirlenmişti, başka bir çalışan arkadaşımız. Burada da aynı şeyi yaptılar. 3 metrelik kuyuya arkadaşımız herhangi bir güvenlik önlemi alınmadan, merdiven yardımı olmadan iple bağlanılarak aşağıya sarkıtılmıştı. Yani mobbing derecesine sendikadan istifa etmeleri için yapılan mobbinglerden bir tanesidir bu aslında. Kendisi ki portif şoförü, portif kullanan bir arkadaşımız olmasına rağmen böyle bir baskın mobbingle sonunda da baktılar ki olmuyor, arkadaşı işten attılar. Yani bu süreç içerisinde bir sürü kanunsuzluk, bir sürü şeyler yaşanıyor. İşte geçenlerde yapılan bir şey, bayram ikramiyesi adı altında DİSK'e üye olan arkadaşlara bayram ikramiyesi verilmedi. Diğer sendikadan istifa eden arkadaşlara bayram ikramiyesi verildi. Böyle bir çifte standart var. Böyle bir bu şekilde mobbingler, baskılar yapılıyor. Bizler de bunun için işte suç duyurularında bulunduk. Gerekli yasal mercilere suç duyurusunda bulunmuş olduk ama bununla ilgili herhangi bir yaptırım yok. Ne yazık ki ülkemizde yasalar ve kanunlar daha çok işverenden yana olmuş olduğu için herhangi bir yaptırımı, herhangi bir cezası yok. Sadece ifade vermiş oldular.
Bu şirket malum Danimarka menşeli. Peki siz Danimarka Konsolosluğu'nun önünde İstanbul'da eylem yaptınız bildiğim kadarıyla. Danimarka size ne oluyor orada deyip dönmedi mi? Bilgi almak istemedi mi? İşte gereğini yaparız siz merak etmeyin filan bir şey söylemedi mi?
Yani bunun konsolosluktan bununla ilgili bize herhangi bir dönüş yapılmadı ama işverenle bir diyaloğa geçilmiş bu konuyla ilgili. Konsolosluğun söylediği şey şu, burası bir başka ülkenin sınırları içerisinde özel işverenlerin yapmış olduğu bir şey. Yani bu bizimle alakalı olan bir şey değil diye söylenildi bununla ilgili. Ama oysa ki konsolosluk buradaki kendi yerli kendi ülkesindeki sermayeye doğal olarak mutlaka bir iletişim ve bilgi içerisindedir. Aslında konsolosluk burada olaya dahil olmak istemediği için orada ısrarla eylem yapıyoruz. Çünkü buradaki her şeyden konsolosluk sorumludur orada.
Yani şirketin yarısı Danimarkalılara ait. Tamam, olay Türkiye Cumhuriyeti topraklarında oluyor da şirketin yarısı da Danimarka'ya ait.
%50 %50, evet.
Yani hiç bir iyi haber gelmiyor mu oradan?
Yani iyi haberler şöyle Murat Bey, oradaki sendikalarımızla, kardeş sendikalarımızla görüşüyoruz. 3F Sendikası bununla ilgili açıklamalar yapacağını söyledi orada. Aynı zamanda oradaki milletvekillerine bizler birer mektup göndermiştik. Burada işte Queen'in işçilere bu tür davranışları, bu tür haksızlıkların, hukuksuzlukların yapıldığına dair birer mektup göndermiştik. Onlar bize dayanışma için bu konuyu meclislerinde gündeme getireceklerini söylemişlerdi. Danimarka Kralı'na bununla ilgili bir mektup yazmıştık. Oradan herhangi bir cevap gelmedi. Ama işte şu an oradaki diğer yerel aktivistlerle bir de yani şirket aslında uluslararası bir şirket olmuş olduğu için bazı taahhütler de vermiştir. ILO 190 Sözleşmesi, işte uluslararası sözleşmeler, OECD, MPS belgesi olan bir şirket ve bunların hepsini yaptığınızda aslında bu hukuksuzlukların hepsi, yapmış oldukları hukuksuzlukların hepsi imzalamış oldukları bu uluslararası sözleşmelerle suç teşkil ediyor.
Evet.
Yani bunları yapan bir aslında bu firmanın yurt dışına ihracat yapabilmesi için bu belgelerin hepsini doğru bir şekilde yapmış olması gerekiyor ve taahhüt verilmiş. Bu özellikle ILO 190 kadın hakları ile ilgili en son yapılan sözleşmesinde şirketin bu şeyden dolayı bu belgelerin dahi iptal edilmesi gerekir. Çünkü uluslararası sözleşmelere tabiyseniz bunları bu gereklilikleri yerine getirmeniz lazım.
Peki, evet. Buradaki işveren peki sizinle görüştü mü? Siz onunla görüşebildiniz mi? Ne diyorlar? Ne yapmaya niyetler? Aynen böyle devam edecek mi peki bu baskı, mobbing vesaire, tehdit, taciz iddialar hep o yönde.
Şöyle,
Evet.
biz zaten işverene 3 tane oturum yapmıştık. İdari maddeler üzerinde anlaşma sağlamıştık. Ekonomik maddelere geldikten sonra zaten süreç tıkanmıştı. İşveren de bilerek bunu yapmıştı. Çünkü kendisi açık bunu itiraf etti. Ben bu süreç içerisinde, mahkemenin uzun süren mahkeme süreçleri içerisinde ben bunu zaten enflasyondan doğanacak farktan kazanıyorum diye. Bunu açık açık da söyledi bize. Mahkeme süreçleri muhtemelen işte ülkemizdeki bu sendika süreçlerinden dolayı mahkemelerin yanlış yerde açılmış olması, sürecin uzatılması için en güzel sebeplerinden bir tanesi sendikasızlaştırmak için, çünkü bu süreç uzun sürebiliyor ve bu süre içerisinde de işverenler baskı yaparak üyeleri sendikadan istifa ettirdiğinde aslında sendikanın üyesi olmadığında orada toplu sözleşme yapamaz durumuna gelmiş oluyor. Bir nevi de bu şekilde yani ülkemizde çok da sık rastlamış olduğumuz şeylerden birisidir. Bu mahkeme süreci içerisinde baskıyla, mobbingle çalışan işçiyi sendikadan istifa ettirip orayı sendikasızlaştırmak için yapmış olduğu yöntemlerden bir tanesidir. Bizde ne yazık ki hukuku bu şekilde kullanan işverenlerimiz var.
Başlıklardan birisi de kadın işçilere yönelik sistematik taciz diyor benim araştırmalarım çerçevesinde. Hakaret, küfür, tehdit ve fiziksel taciz içeren davranışlar, servis şoförü aracılığıyla örgütlenen tehdit ve taciz, az önce konuştuk. Ailelerinin ve evlerinin ziyaret edilerek baskı uygulanması. Bunlar adli suç oluşturan şeyler. Bunlarla ilgili direkt suç duyurusunda bulundunuz mu? Şu kişi geldi, tehdit etti, şu kişi işte bilmem sıkmakla tehdit etti diye böyle nokta atış olarak şikayette bulundunuz mu? Bulundular mı?
Tabii ki arkadaşlar hakkında suç duyurusunda bulunduk. İfade vermeye de gittiler.
Evet.
Aslında diğer çağrımızda bizim Çalışma Bakanlığı'na ve İçişleri Bakanlığı'na bir çağrı yapmıştık. Bu arkadaşın gerçekten silahla gezdiğini de söylemişlerdi arkadaşlar. Servisin içerisinde aslında servis kullanan bir şoförün silah taşımış olması zaten mümkün değil. Servis şoförlüğü yapamaz. İçişleri Bakanlığı ile ilgili de burada suç duyurusunda bulunduk. Yaptığımız basın açıklamasında da çağrıda da bulunduk. Bununla ilgili bir araştırmanın yapılması, güvenlik kuvvetlerinin, güvenlik kolluklarının gerçekten silahı var mıdır, taşıma ruhsatı var mıdır, taşıma ya da yoksa da bununla ilgili varsa da dahi, taşıma ruhsatı olmuş olsa dahi servis şoförlüğü yapamaz bu arkadaş.
Evet.
Kanunen yasaktır zaten. Yani silahlı birisinin servis şoförü taşıma, servis şoförlüğü yapmış olması yasaktır zaten.
Ayrıca diyorsunuz ki şu da önemli.
Bunun
Bunların araçları yaşlı araçlar. Yani servis çekebilecek kapasitede değil, eski ve işte belki bir arızaları var mı yok mu neyse. Yani o formata uymuyor. Fakat bir şekilde orada iş bulmuşlar. Eğer oradan bu işi kaybederlerse, servis çekme işini, başka yerde bu araçlarıyla, yeni araç almadan bu araçlarla başka yerde iş yapamazlar. Dolayısıyla ekmekleriyle oynandığını filan düşünüyorlar.
yasalara
Dolayısıyla bunun için sertleşiyorlar, sonucu ortaya çıkıyor değil mi?
yani evet, bu araçlar çünkü sendika bizim toplu sözleşme maddelerimizden bir tanesidir de o yaş kriterlerinin uygulanması gereken yerler, işte klima sisteminin çalışmış olması, kalorifer sisteminin taşınmış olması, araçların güvenli bir şekilde koltuklarının o uygun mesafede olması, iş güvenliği açısından da düşündüğümüzde bunların hepsinin uyması gereken şeyler ama bu araçların hiçbirisi bu kriterlere uymuyor çünkü arkadaşlarımız söylüyorlar işte yazın sıcağında biz o servisin içerisine 25-30 kişi biniyoruz ama klimalar çalışmıyor. Kışın gelirken yine aynı şekilde kalorifer sistemi çalışmıyor. Araçların içerisinde donuyoruz. Yaşlı araçlar olmuş olduğu için zaten normalde belki 1-2 seneye kadar tedavülden kalkması gereken araçlar olması gerekirken ama şu an servis yapıyorlar.
Evet, bu araçlarla hangi şirket size ihale verir, iş verir değil mi? Mümkün değil.
Dışarıda şu an mümkün değil. Yani bu Queen haricinde başka bir yerde bu araçlarda çalışması mümkün değil.
Evet. Peki bundan sonra ne olacak? Şu dakikadan itibaren. Siz epeydir bu konuyu basın açıklamaları filan yaptınız.
Yani
Daha önce de görüşmüştük sizinle. Basın duyuruları filan gelmişti bana. Toplanıp bir sesli basın açıklaması da oldu megafonla, videolardan izledim. Peki bu arada bir de şu dikkatimi çekti. Çalışanların çoğu kadın değil mi? Kadınlara yönelik efendim?
%85'i kadın arkadaşlarım. %85'i kadın arkadaşlarım.
Yani %85'i kadın, kadınlara şiddet uygulandığını, taciz mobbing uygulandığını filan ileri sürüyorsunuz. Peki bu kadın dernekleri nerede? Yani kadın derneklerinin de sesini çıkartması, burada kadınlara zulmediliyor demesi gerekmiyor mu?
Yani onlarla da yani evet, bizler de bu konuda destek çağrısında bulunduk. Yani zaten ülkemizdeki bu kadın şiddetinin yaşanmış olduğu bir dönemde aslında kadın cinayetlerin yaşanmış olduğu bir ortamda burada da aynı şeyler yaşanmış oluyor. Biz onu söylüyoruz. Kadın derneklerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın burada sadece bir sendikal mücadele değil, aynı zamanda insanlık onuruna yakışmayacak davranışlar var. Bu konuda da onun için biz uluslararası sivil toplum kuruluşlarıyla da irtibata geçtik. Onlarla da diyalog halindeyiz. Buradaki bu sürece sahiplenilmesi, destek verilmesi açısından sadece bir sendikal mücadele değil aslında insanlık onuruyla alakalı olan bir şey. Çünkü çalışma koşullarını düşünmüş olduğunuz zaman ki arkadaşların en büyük taleplerden bir tanesi de budur. Bizler insan yerine koyulmak istiyoruz. Bizim bir değerimiz yok. Yani buradaki bir makine ya da bir çiçeğin değeri bizden daha fazla. Bu kadar aşağılanmış olan bir şey. Burada da ki olay aslında şu: kadını yok sayan, kadın değerini, kadın emeğini değersizleştiren bir durum var. Bunun için de biz işte sivil toplum kuruluşlarına, sizler gibi sağ olsun bizlere destek veren medya kuruluşlarına, herkese biz çağrı yapıyoruz. Burada bu direnişe sahiplenilmesi, omuz verilmesi açısından da çağrı yapıyoruz.
Evet. Kısaca özetle siz işverenden istediğiniz maaş zammını yapmasını, servis araçlarının iyileştirilmesi, çalışma ortamının iyileştirilmesi, çalışanlara, kadınlara özellikle yönelik mobbing uygulanmaması, iyi davranılması, kötü sözler söylenmemesi sizin talepleriniz.
Yani şöyle, evet, bizim taleplerimiz açısından sizler de sıraladınız. İşçiler hak ettiği değeri görmek istiyorlar. Bir irade koymuşlar, bir sendika çatısı altında örgütlenmişler. Buradaki iradeye saygı duyulması, sendikanın tanınması ve makul bir toplu sözleşme teklifiyle gelip masada bu sorunun çözülmesiyle ilgili teklifleri, bizim taleplerimiz bunlar, arkadaşlarımızın da talebi bunlar. Bu iş barışının, iş huzurunun sağlanması açısından bu tehditleri yapan, bu küfürleri yapan, hakaretleri yapan kişilerin işten uzaklaştırılmasıyla alakalı olan aslında halen bu arkadaşlar çalışıyorlar. Tam tersine şöyle bir şey de söyleyelim ki şikayetlere rağmen bu tehdidi yapan şoför Tehdit etmiş olduğu arkadaşın servisine verilmiş oldu bir de. Yani başka bir servis kullanırken bu arkadaşı tehdit eden şoför kişi şu anda tehdit etmiş olduğu kadın arkadaşımızın servisini kullanmış oluyor.
Evet. Tüm kamuoyunda iyice ayrıntıları öğrendi. Umarız bundan sonra olumlu değişiklikler olur. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Yayınlar dilerim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
BAKIRÇAYTÜRK.com.